Selamun aleyküm. Cümleden herkese hayırlı pazarlar, hayırlı günler. Çalışanlara hayırlı işler, istirahat edenlere hayırlı istirahatler diliyorum. Evet, bugün şu anda yomra fındık dikimi yapacağım. Tek ağaç. Diğer adı foşa fındığı diye geçiyormuş ziraatte. Evet, şöyle kuyularını açıyoruz. Evet. Evet, biraz geniş açıyoruz. İyidir. Güzel yumuşuyor. Şöyle dibini biraz şey yapalım. Evet. Birebir organik hayvan gübresi, tamamen yanmış. Şöyle biraz dibine serpiyoruz. Göster. Bu şekil. Ondan sonra ama bunu biraz toprakla beraber kapattık. Tamamen yanmış. Yanmamış olsa yeni dikilen fındığa koyulmaz bu. Onu şimdi kapattık. Evet. Şimdi fidelerimizi hazırlayalım. Tek ağaç yomra. Evet, şunları bir keselim. Evet, şunu da şuradan kestik. Bunu da şuradan kestik mi? F ulan F. Buranın toprağı da çok güzel bir topraktır. Daha önce işlenmiş.
Şimdi çiğneyelim. Hava almasın. Evet. Etçük daha çiğneyim. Etçük daha kazayım. Evet arkadaşlar. Bu bu kadar. Şimdi bu diktiğim fındık bu fındık. Şu şekilde, ha, yine göstermiştim onu daha önce. Bu fındığı çoğaltmaya karar verdim. Yaz başı buna nasip olursa bir de aşı olarak deneyeceğim. Aşı yapacağım. Evet. Bana kolay gelsin. Sizlere hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet.